Merhabalar, bugün aileler için bağımlılıkla ilgili bir mücadele rehberinden bahsedeceğiz. Aile aslında bir çocuğun kendini güvende hissettiği ilk yerdir. Sevgiyi, saygıyı, doğruyu yanlışı, iyi bir iletişimi, güçlü bağlar kurmayı, her şeyi önce evde öğreniriz. Bu yüzden bir çocuk bağımlılıktan korunacaksa bunun temeli evde atılır. Sadece okul ya da arkadaş çevresi değil, anne babanın yaklaşımı, ilgisi ve verdiği destek de çok belirleyicidir. Çocuklar kendilerini değerli ve anlaşılmış hissettiklerinde baş etmekte daha güçlü olurlar. Ama eğer evde kimse onları dinlemiyorsa ya da ne hissettiklerini, düşündüklerini önemsemiyorsa başa çıkamadıkları duygularla yalnız kalırlar. Ve bazen bu duyguları bastırmak ya da unutmak için dışarıda bir şeylere yönelirler. İşte bu noktada bağımlılık riski ortaya çıkar. Ama iyi haber şu, aile olarak biz bazı şeylere dikkat edersek çocuğumuzu çok daha sağlıklı bir şekilde destekleyebiliriz. İlk olarak sağlıklı bir iletişim kurmak çok önemli. Evde herkes kendini rahatça ifade edebilmeli. Çocuklar duygularını ve düşüncelerini aileyle paylaşabilmeli. Bunun için yargılamadan dinlemeliyiz. Anlayış göstermemiz şart. Sorular sorarken dikkatli olmalıyız tabii. Onları sorgular gibi değil, merak eder gibi dinlemeliyiz. Bağımlılık sadece maddeyle ilgili de değil çünkü. Teknoloji, sosyal medya, oyunlar, hatta alışveriş bile bir bağımlılığa dönüşebiliyor. Bu yüzden çocukların ilgi alanlarını keşfetmek, onlara alternatifler sunmak çok kıymetli. Bununla ilgili spor olabilir, sanat, doğa etkinlikleri gibi alanlara yönlendirebiliriz. Önemli olan boşluklarını sadece ekran ya da başka şeylerle değil, hayatla doldurabilmeleri. Peki ya bağımlılık başladığında ne olur? Bu noktada bazı belirtileri fark etmek çok önemli. Mesela evde çok fazla içine kapanıyorsa, eskisi kadar keyifli görünmüyorsa, sürekli ekran başında zaman geçiriyorsa, uyarıldığında da çok öfkeleniyorsa bu bir şeylerin yolunda gitmediğinin işareti olabilir. Bu noktada cezalandırmak yerine önce anlamaya çalışmalıyız. Ne oldu, bir şeye mi üzüldün gibi sorularla yaklaşabiliriz. Çünkü çoğu zaman bu davranışların altında bir duygusal ihtiyaç yatıyor. Aile içi destek mekanizmaları burada devreye girer. Çocuğunuzla birlikte vakit geçirmek, onu sevdiğinizi hissettirmek, onun için düşündüğünüzden çok daha büyük bir etki yaratır aslında. Mesela basit olarak birlikte yemek yemek, yürüyüş yapmak, günün nasıl geçti diye sormak bile çok değerli bu noktada. Unutmayın, çocuklar kendilerini güvende hissettiklerinde yanlış yollara sapma ihtimalleri azalır. Son olarak şunu da unutmamalıyız. Hiçbir aile mükemmel değil tabii ki. Ama birlikte hareket edebilen, birbirini anlayan, destekleyen aileler bağımlılığa karşı en güçlü kalkandır.